Merhaba arkadaşlar, yine efsane bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Saliha ablanıza kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Saliha ablanıza pikniğe gidiyoruz diye kandırıp ormana götüreceğiz, bağlayacağız arkadaşlar. Ormanda onu ağaca bağlayıp kim bilir neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi Saliha ablanızı çağırıyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Saliha! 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 Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oturuyor.
Pikniğe gidiyoruz.
Doğru söyle.
Tamam mı?
O zaman hazırlık yapayım ben. He?
Bir şeyler hazırla, pikniğe gidiyoruz.
İyi tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Bir, tamam, bir şey hazırla, pikniğe gidiyoruz hadi.
Ben bir şeyler hazırlayıp geliyorum. Kız lan pikniğe gidiyoruz.
Saliha nereye gidiyoruz?
Pikniğe gidiyoruz. Ay çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Çok mutluyum var ya.
Pikniği seviyor musun?
Ay çok seviyorum piknik yapmayı.
Seni çok mutlu edeceğiz kızımla beraber.
Teşekkür ediyorum cansınız.
Tamam canım benim o zaman. Evet arkadaşlar, az kaldı, pikniğe gidiyoruz. Heyecanla neler olacak ben de bekliyorum. Ceren de burada. Evet arkadaşlar, her şeyi ayarladığımız gibi Saliha ablanızı mangala bıraktım. Şimdi ona diyeceğiz ki bir oyun oynuyoruz diyeceğiz. TikTok'ta bir oyun çıktı, onu oynuyoruz diyeceğiz. Ve ağaca bağlayıp ona işkence yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlı dakikalar. Bekleyin arkadaşlar. Saliha ablanızın yanına gideceğiz. Ona TikTok'ta bir akım var diye kandıracağız. Ağaca bağlayıp işkence yapacağız. Devam et. Yürü. Yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Ben şimdi burada oturayım, siz çağırın, ben sonra geldim.
Saliha. Hazır mı?
Vallahi ateşi yaktık.
Ya iki dakika TikTok'ta bir akım var. Onu çekelim ya.
Ne akımı ya?
Çok güzel bir akım var. Onu çekelim.
Ya mangal yapıyorum ya.
Tamam bak Ce- Ceren yapar. Ceren sen yaparsın değil mi? İki dakika bir akım var. Onu yapalım. Gel Sude.
Gel.
Şu akım nasıldı bir annene söyle. Polat telefonu alsın. Polat bizi çeksin.
Nasıl bir akım kız? Yavaş ol.
Sude şimdi olayı anlatıyorsun. Nasıl gördün?
Anne sen böyle sırtına dayalı dümdüz duruyorsun. Ben seni bağlayacağım.
Heh.
otuz saniye içerisinde en kısa sürede çıkabilirsen otuz saniye olmadan paranın ödülünü alıyorsun.
Heh. Ya bu, bu video çok izleniyor biliyor musun?
He.
Paranın ödülünü alıyorsun.
Bu video çok izleniyor. Biz se ödül yok.
Ödül var mı?
Biz seni bağlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ellerini arkaya ver.
Dur bekle.
Ay ellerimi arkaya mı vereceğim?
Ha. Bak. Bir dakika. Önce ellerini ver arkaya. Bir dakika. Ver ellerini ver arkaya.
Bu video kesin bizde patlar ha.
Bak ellerini arkaya ver.
Bu video bizde patlar bence.
Şöyle koy. Tamam mı?
Anne.
Bak. Bunun içinden bunun içinden çıkabilirsen, tamam mı?
Bir de ağacı bağlı.
Yani otuz saniye içinde bundan bundan kurtulabilirsen
Bayağı iyi para alır, alacak. Paranın ödülünü kaparsın.
çok güzel bir akım olacak.
Evet arkadaşlar, Salih ablanızı bağladık. Şimdi oyunumuz şu arkadaşlar. Ee, TikTok'a çekiyoruz. TikTok başladı. Tamam mı? Şimdi süre tutacağım. otuz saniye içinde buradan çıkmaya çalışacağım, tamam mı? otuz saniye içinde buradan çıkmaya başlayacağım.
Kazanırsan para ödülünü alırsın. Bir dakika.
Evet. Şimdi süren
Kazanırsam ne?
Kazanırsan para ödülü.
başladı. Süren başladı.
Çakallık yapma.
Çıkabiliyor musun?
Açılmıyor orası. Vallahi çıkmaya çalışıyorum. Oğlum ellerimi niye bağladınız siz ya?
Süren başladı.
Çıkamıyorum. Kız yardım etsene annene.
Süren başladı.
Kız yardım et.
Bir tane bana ver anne.
O ne lan? Sakın.
Aha!
Hayır.
Arkadaşlar oyunumuza geldi.
Kışkırtmaya gel.
Hayır.
Kışkırtmaya gel.
Ha. Hayır, yumurtadan nefret ediyorum. Yumurtadan nefret
Kış kış.
ediyorum. Bana sakın öyle bir şey yapmayı deneme.
Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Bak.
Abi
Yallah cinler yallah.
Yapma.
Kış kış cinler kış kış. Uzaktan atalım mı?
Hayır, canımı yakarsınız, yapmayın.
kafasına bırak. Kafasına atak bence.
Yapma. Yüzüme der öyle.
Bence kafasına atak.
Ya öyle.
Ne oldu? Ne oldu?
Sinirden gidiyorum ha.
Seni ben bu ormana boş yere mi getirdim? He?
Sude nasıl bir evlatsın?
Seni bu ormana boş yere mi getirdim ben he?
Lan pikniğe getirdiniz lan beni.
He? E, ne pikniği oğlum?
Yazıklar olsun size. Puh.
Sana oyun yaptık. Oyun, oyun, oyun.
Puh sana. Senin gibi evlat olmaz olsun be.
Ha, al kızım.
Kız ya. Ay! Ah!
Bravo.
Lan yerde kırıldı.
Tuş sana be. Ceren atıyor musun?
Allah işte.
Buradasın lan.
Ver sen ben vurayım.
Ceren beni kurtar Ceren.
Ben vurayım, ben vuramadım. Baba kaldırsana beni.
Kız başım ağrıdı kız.
Baba beni kaldır, ben vuracağım.
Kız vallahi çok acıtıyor.
Vur vur vur, daha bitme.
Baba beni kaldır, ben vuramıyorum. Kaldır beni.
Vur.
Vurma annem. Ananı kafamı kafam kırıldı.
Vuramadım.
Kur'an-ı Kerim kafam kırıldı.
Seni manyak seni.
Allah belanızı ver.
He? Seni daha ben neler yapacağım?
Lan ben size var ya. Ben bunu sizin yanınıza bırakır mıyım lan?
Neler yapacağım sana?
Seni var ya bitirdim bitirdim. Dayılar teyzeler bana bakıyor.
Anneciğim.
Beni kurtarın teyzeler. Ne bakıyorsunuz öyle?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kız?
Gelmiyor.
Gel. Yaklaş oğlum. Yaklaş. Bu ne?
Bu ne?
Ay yapma onu.
Ben de yapacağım.
Aa!
Ben de yapacağım.
Ay Allah sizi kahretmesin. Geri zekalılar. Manyaklar. Lan sizin insanınızı pek yazma.
Ya la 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 la.
Ay düzelt yazmamı düzelt. Göremiyorum önümü.
La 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 la.
Eğer ben de bunu sizin yanınıza bırakırsam
Anne bunu ketçap yap.
Hey!
sana var ya neler yapacağım neler.
Konuşma lan. Konuşma.
Sana ağzına çarpman elim kapalı ama
Ah!
Daha bitmedi arkadaşlar. Daha neler yapacağım. Daha neler.
Yap, yapma, yapma.
Ha. Ha.
İstiyorum işte.
Ulan bu yanınıza kalmayacak.
Su getir oradan. Gel buraya. Ne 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 ne
Su nerede?
Siz bittiniz lan, bittiniz.
ne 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 Hoppala hoppala yari.
Burada insanlar var arkadaşlar, piknik yapıyorlar. Fazla bağ.
İnsanlar olacak tabii, hayvan mı olacak lan?
Etrafı çek. Bak bağıramıyorum, büyüklerimiz falan piknik yapıyorlar.
Var var var.
Bağıramıyorum, insanları rahatsız etmek istemiyorum ama bu bunların yanına kalmayacak.
Devam arkadaşlar. Kışkırtmayacağım. Su getir oradan su. Oradan su
Ha?
Koç baba sen getir.
getir.
Nerede bilmiyorum ben.
Ceren gel beni kurtar Ceren.
Oradan su getir. Su getir.
Baba sen getir.
Aa, su soğuk buz gibi.
Getir su. Biraz sulayalım bunu.
Ay kendi elimi kendim yaptım ya.
Bir dakika. Bir de şey yapalım. Şuradaki falan Ya.
Yapma yapma onu yapma. Su getir biraz su.
Olmasın.
Puh sana.
Anne.
Ay yazıklar olsun.
Ver kızım ver. Ver.
Küçük kızım da bana kışkırtma yapıyor.
Betül dök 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 Betül dök dök. Anneye dök.
Hayır yapma kızım. Yapma. Aa!
Slime ke, çatı ke, pompa ke.
Le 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 le. Konuşsana. Konuşma.
Şu an insanlar bana çok tuhaf bakıyor.
Le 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 le.
Arkadaşlar şu an sağımda solumda insanlar bakıyor. Yemin ederim var ya çığlık atamıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bağırsana. Bak.
Hayır beni öyle bir yere getirdiler ki insanlar var. Issız bir yer olsaydı yıkardım buraları.
Ormandayız arkadaşlar. Issız bir göster. Göster etrafı. Göster.
Pompa ke.
Devam. Başka ne yapıyoruz Sude? Su getir su. Sude'ne su bul.
Baba ellerim şey.
Onu sulayalım biraz. Islayalım onu biraz. Islayalım.
Ulan piknik diye getirdiniz bana demek ki kışkırtma ha. Ama ben bunu sizin yanınıza bırakır mıyım?
Ne?
Bana da ver. Heh.
Benim de yüzümü silsene.
Niye? Buraya burada dur ormanda. Gel biz pikniğimizi yapalım. Ellerimizi yıkayalım, o burada dursun.
Ulan açacağım lan ipi.
O burada dursun.
Açıyor.
O burada dursun.
Açıyor.
Aç bakayım, aç bakayım, aç bakayım, aç bakayım, aç bakayım, aç bakayım.
Açmazsam benim adım da dayakçı abla değil. Şeytanın.
<laughs>
Ben olsam açardım. Ana vallahi
Açtı! Açtı! Sude kaç! Sude kaç! Vallahi açtı! Sude kaç! <laughs>
<laughs> No, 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 no.
Sude! Sude aç işte Sude!
<laughs>
Anne.
Polat hepsi suçlu. Bunların suçu.
Sana da bir şey bilmedim. Şuraya kadar ben kamerayı
Sude!
Kamerayı çek değil mi?
Ay, pardon.
Sude kaç! Sude kaç! Sude kaç! Sude! Atma onu! Atma! Atma onu! Atma! Ona da aa!
Bana kışkırtma ha.
Evet kışkırtma.
Ulan bu sizin yanınıza kalacak mı lan? Ben bunu sizin yanınıza bırakırsam yeminle bitirdim lan.
Anne. Krallar gider.
Oley be! Helal olsun size be! Saldırın lan, saldırın! Saldırın! Minik paylanço, minik paylanço.
Diyorum. Ay içinde su var. Tuzağa bakın sana acıya su koymuşlar.
Tamam.
Hadi lan.
Sude, Sude al Sude.
Yeter mi?
Sude vur vur vur.
Yeter mi?
Oo Sude kaç.
Gel gel. Hoppa.
Oha. Tamam yeter yeter.
Buranın başı sensin oğlum.
Yeter. Aha vallahi Sude sopayla. Yemin ediyorum bak.
Gel buraya.
Şikayet ederim.
Yapma kız.
Belediyeye şikayet ederim seni.
Öldüm lan sana.
Bana kışkırtma yaparsınız ha. İnsanlar, insanların içine bile girerek
Ah!
girerek bağırma lan. Bağırma lan. Bağırma bağırma. Hadi pikniğe sen niye beni kurtarmıyorsun orada mangalcı başı? Ha? Cigerci abi ne yapıyorsun?
Ceren ablanı perişan ettik. Ne düşünüyorsun?
Cigerci abi.
Bir şey düşmüyor.
Oh, halim varken babam ye babam ye.
Baba gözlerim yanıyor.
Cız yaptı.
Tamam. Salih, Salih ne demek istiyorsun?
Ablanın hali.
Kapatıyorum. Ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar pikniğe diye geldik. Bakın piknik. Ama bu bunların yanına kalmayacak. Bunu öyle bir kışkırtma yapacağım ki şu elimdekini görüyor musunuz? Bunu eve götüreceğim ha. Seni bununla döveceğim ormanda.
Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.
Ama senin gibi kardeşim yok. Niye beni kurtarmadın? Orada yemek. Ben orada can derdindeyim. Orada
Anne.
Aslan çocuklarım benim be. Helal olsun be.
Peki bu da onlara gelsin. Arkadaşlar gücümüzü gösterelim. <laughs> Çekme bunu. Arkadaşlar Özcan abinizi var ya böyle yapacağım bakın.
Tamam kapatıyorum hadi.
Böyle ikiye böleceğim.
Tamam kapatıyorum. Aaaa! Atma atma anam.
Again, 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 again. With the cocaine, man, you not make no friend. You